Yiyor. Kaçtı.
O yer abi, yakın o. Arkanız hala temiz görünüyor.
Ee, mermi durumunuzu şey yapmayın. Göz ardı etmeyin. Sıkıntı yaşamayalım.
Ee, az kaldı benim.
Ben de biraz alçaldım sizi görebilecek kadar. Arkanız hala temiz görünüyor.
Araba yedi birkaç
Birazdan termal bakacağım. Tekrar yaklaşıyor araba sola. Yakın şu an yiyebilecek bir konumda.
Buradan yer miyim ya ben? Buradan yer miyim acaba?
Ee, büyük ihtimalle siz görmüyorsunuz tepeden ama solunuzda. O demin durduğu yerin aşağısında bir yerde konum aldı. İki adet polis.
Tamamdır.
Tamam.
Yayalar şu an. Arabadan indiler.
Aha, sıkıyorlar.
Sıkıyorlar.
Bana sıkıyorlar.
Evet. Yaya onların ikisi de. Öbür araba hala ağacın altında bekliyor. Diğer araba kayboldu, görmüyorum onu.
Kötü oldular. Kötü oldular ha.
Ha, diğer arabada dur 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 dur. Diğer arabada aynı demin sola girdi yani cebe. Sağda. Aynısının sağında.
Dikkat edin, kötü olmayın bak. Aniden yersiniz.
Oraya dikkat et. Oraya dikkat et sen.
Şimdi bir sessiz anlatıyorum. Bir tane araba solda ağacın altında ileri geri yapıyor. Bir tane araba tam solunuzda, direkt baktığınız solda. Ee, şu an ona zaten.
Sağdan yiyorum, sağdan
Heh, bir tane de sağda. Demin söylediğim gibi. Bir tane de sağda soldakilerle aynı konumda.
Oo, kötü.
O çıkıntının orada. Şu anda güvenli olarak da iki kişi var. Ee, yelek değiştirmiyor. Yo. Mermi yedi deli gibi arkaya kaçıyor. Kaçtı arkaya.
Evet, evet. Drone infosu var mı dronları?
Abi drone büyük ihtimalle sağdadır, bir bakacağım.
Tamam. Ona göre bir şekilde yapalım.
Drone değiştirmişler sanırım.
Drone indi şu an galiba.
Ee, tam-
Bir tane drone indi gördüm.
Evet, tam orta dağa geçmiş galiba birileri.
Tamam. Tamam, gelseniz araca gidelim.
Şu an soldaki araba hareketlendi.
Ee,
Soldaki araba hareketlendi. Durdu, geri indiler.
Okey. Arabaya geliyorum. Aytek sen önden git, arkandan geleceğim.
Tamam, yavaştan, Yavaştan toplanın araba. Arabayı toplanın.
Aytekin'le şey Serdar.
Osil, Ocelot Serdar İmkan Ogi biniyor.
Soldaki araba tekrar hareketli.
Gel araçlara, araçlara.
Devam edin siz Aytek. Hızlı.
Arabalara geçiyorlar. Evet, arabalara bindiler.
Infoları var o zaman.
Soldaki geliyor. Direkt size geliyor şu an. Size göre sağınız. Arabanın yönüne göre sağınız. Geldi. Geldi yanınızda. Sık.
Oh, Aytekin gittim ben gittim.
Gel gel gel. Siktir et onu, gel.
Takla attım. Remledi amına koyayım. Bana yardım lazım.
Tamam, sık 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 arkanızda, direkt arkanızda. Yiyin onu tek başına.
Nasıl sıkayım ben ya?
Diğerleri gelemedi henüz.
Gel, gel, gel.
Vuracağız bunu, bunu vuracağız. Vuracağız bunu.
Silah çekemiyorum.
Sal sal sal. Vinewood'a sal. Sal Vinewood'a gel.
Arabam bozuldu, arabam bozuldu, yardım.
Bozuldu, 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 bozuldu.
Tamam koşun aşağı doğru, aşağı doğru. Vinewood'a, Vinewood'a, Vinewood'a.
Diğer polisler henüz gelmedi.
iyiydi bak.
Diğer polisler henüz gelmedi.
Vuracağız kanka bunları, sıkıştırırlarsa bizi.
Benim saklandığım eve doğru geliyorsunuz.
Kan neredesiniz? Neredesiniz?
Koşuyoruz, koşuyoruz, geliyoruz.
Aşağı doğru.
Koş koş.
Sandking'i gördük.
Bir aşağıda, bir alt sokağa, bir alt sokağa, bir alt sokağa. Bir alt sokağa inin.
Ben drone pozisyon değiştirmek zorunda kalacağım.
Ben gel.
Benim olduğum yere geliyorsunuz.
Atlıyoruz biz
Bizimkiler
Yok yok.
buradan.
beni takip edin.
Sıkıntı.
Benim olduğum evin yanındasınız abi. Arkanızdalar.
Ta- Tamam.
E, ben drone'u çekmek zorundayım.
Okey.
Aytekin o aynı yerdeyiz.
Tamam.
Okey.
Aytekin o aynı yerdeyiz.
Tamam. Geliyoruz.
Polis arabası bir alt sokağa indi. E, benim görüşümden çok uzaklaştınız.
Neredesiniz Serdar?
Geliyor şimdi geliyor şimdi.
Pusu attığımız evin oradayız.
Yanındayız.
Tamam. Kimse yok burada.
Geldi, geldi,
Bir kişi
Gördün beni,
geldi, geldi.
daha gelsin bizim araca.
buradayız buradayız.
Bizim araca gelsin bir kişi daha. Gelsin seri bir kişi. Geldi, vur bunu, vur.
Güzel yerdesiniz. Raptor geliyor yukarıdan
Bizim arabamız yok. Sıkıştır onu.
Vur onu, vur, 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 vur onu, vur.
size doğru.
Vur vur.
Bizimkiler benle kalın kanka. Benle kalın. Koşuyoruz biz.
Senleyiz, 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 devam. Arkamız gelirse sıkıntı bak yalnız Serdar, bir anda dönmemiz gerekecek oraya.
Ben onlara dikkat.
Raptor geliyor.
Tamam bizimkilere koşuyoruz şu an.
Koşun koşun aşağı koşun.
Raptor geliyor.
Geldik yanındayız yanındayız.
Aşağıda tek kaldı.
Raptor girdi alt sokağa.
Arabasını bozamadınız mı?
Araçları bozuldu bozuldu.
At.
Tepenize Raptor geldi. Tepenize Raptor geldi. Tepenizde, üstünüzde, üstünüzde evin çatısına doğru çıkacak. Eve geçiyorlar. Üstünüzdeler abi. Dikkat edin.
Havuzda. Havuz.
Üstünüzdeki evin çatısındalar abi. Drone kaldırdılar. Üstünüzdeki evdeler.
Düştü, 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 düştü biri.
Düştü biri düştü biri düştü.
Helal. Arkaya falan dikkat.
Çok açıktasınız.
Çok açık.
Koşturuyorlar size doğru. İki tane koşturan yaya var. İki tane koşturan yaya var.
Serdar in buradan, in, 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 in.
Sokak, sokak, sokak köşesinde olan.
Üst geldi, üst geldi, üst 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 geldi, üst.
Kaç, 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 kaç. Gördünüz bak tepenizde, tepenizde gördünüz. Evin çatısında, evin
Araçlara dikkat, araçlara.
İn.
çatısında.
İn.
Ben de ben.
Tamam gelin aşağı gelin toplan. Oge ayrı kalma.
Kardeşim bak ayrı kalmayın. Kalabalığı gör be. O hadi oğlum.
Bir araya gelin, bir araba daha geliyor.
Ben kaçtım.
Bir araya gelin, bir araba daha geliyor. Bir araba daha geliyor.
Tamir et artık. Olmadı mı?
Bir araba daha geldi.
Gelin abi. Gelsenize buradan. Tamir et gelin.
Gel araca gel.
Tamam, bir araba daha geldi. O çatıdan sıkanın arkasına bir araba daha geldi.
Geldim.
Bilginiz olsun.
Aşağı doğru kaçın. Bir alt sokağa daha.
Sıkıntıdayız biz bak.
Bir alt sokağa.
Bir alt sokağa, bir alt sokağa.
Bir alt sokağa.
Geç bir alt sokağa geç.
Bizim eski ev. Bizim eski ev. Bizim eski ev.
Yere düştüm yardım.
Oo ben de düştüm.
Çok çok gittiniz ah. Ah çok gittiniz. Sıkıştırmasınlar bizi.
Bir alt sokak. Bir alt sokak.
Tamam, sakin olun. Benim görüşümden çok çıkmayın.
Tam oradayız.
Demin sıktığınız köşeyi hatırlıyor musunuz, evin köşesini?
Evet.
Arka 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 geldi. Yok.
Yardım.
Kaç kaç. Kaç kaç kaç.
Çok kötü, çok kötü. Bakalım mı? Araba geldi.
Gelecek.
Polis arabası geçti yanınızdan. Devam etti o, devam etti o.
Yelekteyim ben, çok kötüyüm, çok kötüyüm, yelekteyim.
Üst gelecek. Üst gelecek.
Yelekteyim.
Arkanız var.
Değiştir abi. Diğerleri yaya. Görüş alamıyorum.
Görüş alamıyorum şu an.
Yelekteyim.
Bu dört çarpı dörtteki siz misiniz?
Daha dikkat daha dikkat.
Evet, evet.
Tamam, sokağa döndü polis geliyor. O sokağın başında. O sokağın başında. arkanda Senin, sana göre arkanda dört çarpı dört.
O hızlı ol. İyi bizimle misin? İyi.
Çıktım ben. Çıktım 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 iyiyim.
Bak bizde kal. Ayrılmayın.
Gördün arabayı. Güzel güzel aldın lastiği. Evde de var. Arkandaki evde de var.
Helal.
Evdeki sıkıyor bak size.
E, birleşelim be.
evet, Evet, birleşme.
Aynı yerdeyiz.
Biz
dört çarpı dördün orada birleşebilirsiniz. Yeriniz çok güzel. dört çarpı dördün orada birleşebilirsiniz.
Tamam koş önden, önden koşsana.
Kanka bak, beni-
Önden koş abi.
Evdeyiz.
Önden koş, ben cover olacağım. Koşun önden.
Tamam bak beni dinle, arabaları ezilmeyin.
Okey hadi. İmkan nereye çıkıyorsun?
Çatı aldım.
İmkan koş.
Çatı aldım çatı çatı.
İmkan koşsana.
İn çatıdan abi.
İmkan teksin.
Kanka indim indim geri.
Ya, Bir dinle ya, bir dinle abi ya.
İndim. İndim. Tamam sakin ol.
Tamam sakin olun.
İndim.
Arkanızdan yaya olarak gelmeye devam ediyorlar.
ol.
Yaya olarak gelmeye devam ediyorlar.
Yayayı düşürdüysek okey.
Bir tane araba görüyorum.
Devam.
Şuradan daha tırmanalım mı?
Devam devam. Düz devam devam düz. İmkan gel bizim araca.
Geliyor bir araba. Bir araba geliyor.
İmkan gel bizim araca.
Arkanızda, arkanızda arabayı görüyorsunuz.
O benle gel.
Gidiyorlar.
Ee, o yolu takip ediyorlar şu anda.
Sürücüye nişan, tamam
E, herhangi bir yere sapmadılar. Bulunduğumuz yolu takip ediyorlar.
Bulunduğumuz konumdalar.
Önümüzde.
Olumlu.
Basın, arkadan gelebilirsiniz.
Drone'u çekmek zorundayım. Görüşüm çok kısıt yani. Görebileceğim kadar gösteriyorum size.
Bulunduğumuz konumdan geçemezler hiçbir türlü. Tekerlekleri yok.
O, o yolu Değil mi?
Bize bakıyor, bize bakıyor. Sağdan. Aa burada yayan olarak basıyor, bilginiz olsun. Hemen sağımızda.
Tamam,
Şu an bulunduğumuz konumdalar. Darlıyorlar bizi çok kötü.
Ee, taahhüttekilere doğru Geri geri yaklaşıyorlar.
İn, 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 in.
Taahhüttekiler dikkatli olun.
Ya abi. Nasıl ya? Araç çok yavaşladı. Oha.
O perde perde çıktı o. Arabanız çok kötü tutuyor bu arada, bilginiz olsun. Onun da bozuldu. İndi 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 indi. Aldın onu.
Düştü düştü düştü.
Helal oğluma benim be.
Bir tane daha var, bir tane daha var, bir tane daha var.
Düştü. O da düştü.
Düştü be o da düştü.
Lan sus bağırma ya. Kes şu telsizi.
Arkamız, bağırma. Bağırma arkamız.
Bak bir şey diyeceğim.
Arkamızda
Can sıkmayın.
Sakin olun, bir tane de arkanızda vardı.
Beraber kalın abi.
Serbest.
Tamam, beraber kal, bırak.
Bir alt yolda, bir alt yolda dur. Dur sakin ol, geliyor. Polisin sizin arabanın, sizin arabanın kıçının
Kardeşim,
Kardeşim.
baktığı yol var ya, beni dinleyin.
Evet.
Sakinleşin.
Evet,
Sizin arabanın Kıçının baktığı yolun e, mezarlık tarafında.
Hep beraber kalın.
Mezarlık tarafında.
Evet. Şu an görüşüm yok.
Şunun baktığı yolun mezarlık tarafı.
Oradaydı. Polis arabası direkt.
Geldim sizinleyim.
Tamam gelsenize. Ee, polislerin üstüne alacağız mı? Gerek yok bence.
Ee, alalım alalım alalım.
Alıyorum, alıyorum, alıyorum.
Al, al.
Alıyorum, alıyorum.
Orada alma Ogi, orada alma.
Orada alma oğlum. Nasıl, nerede alıyorsun Ogi?
Arkanızda araba var, bakın dikkat edin.
Bak ileri gittim ben.
Gel benimle, gel
Tek kalmayın burada.
Tamir ettim bunu.
Dikkat et bak, ezilmeyin sakın.
Aytekin.
Tamir etmemişsin.
Dur bir dakika bir dakika bir dakika.
Tamam şimdi oldu. Sal bana.
Neredeler? Se- serbest iyi misin?
Ee,
Buradayım. Ee,
Baykuş maskem var. Beni yönlendir.
yok.
Diğerleri nerede?
Görmeye tamam görmeye çalışıyorum. En son gördüğüm yerde görünmüyorlar. Size yaya geliyor olabilirler. Dikkatli olun, bakacağım.
Tamam. Beyler bir şey dinleyeceğim.
Serdar, Aracı gör, aracı gör, aracın olduğu yere gel. Orada ne yapıyorsun ya?
Siz şu an dört çarpı dörttesiniz değil mi?
Gördüm aracı.
Evet.
Evet evet.
Tamam bekle, o size göre bakacağım.
Gel. Tamam ötsün.
Gördüm.
Aa, yok.
Ee, abi şimdi dört çarpı dördü düşün. Burnunun baktığı sokağı görüyorsun.
Evet evet görüyorum.
Sola dönmeyip düz devam ettiğini düşün. Bu sokak, bu sokağın sonundaki evin içinde bahçesindeler.
Kaç kişi?
Ee, iki ya da üç. Yayalar.
Tamam.
Tamam.
Bizi yönlendir, basalım. Sonra uzayalım.
Tamam düz devam et.
Tamam. Bizimkiler bir üstünü arıyor şeyleri.
dört çarpı dörtte gözüm. ee, Otoparktan sağa
Beyler hadi alın gelin.
Aa, geldi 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 geldi. Geldiler, gel benimle arkadan arkadan gel.
Heh, geldi bak, yaya geldi, yaya geldi.
Gel gel gel, takip et aracı.
Bak devam et.
Önümüzde Sağda, önümüzde sağda, sağda, sağda.
Beyler koşun. koşun. Koşun.
Aynen sağınızda, sağınızda, sağınızda.
Ben de gelsin biri sağda.
Düştü, Düştü.
Helal.
Tamam var daha orada, var daha, var daha.
Ben sağdan girdim bak.
Bitmedi.
Kimse gelmedi bende.
İn araçtan gel. Bu polisin düştüğü eve gel.
Ben drone'u aşağı indirdim.
Kanka polis, polisin düştüğü evin arkasındaki havuzdayım.
Termal bekliyorum. Sakin olun. Sakin olun. Bak şimdi abi.
Çalılara sık, çalılara sık.
Ben termal vereceğim. Bir bekleyin beni. Sakin olun.
Okay.
Abi dört termal görüyorum. Siz misiniz değil misiniz emin değilim. Bu
havuzun oradaki biziz.
Havuzun altındaki havuzda evin altındaki.
bizim arabanın Yanındayım ben.
Tamam dinle bir. Nerede vurdunuz?
Alıyor şu an o.
Alıyor alıyor.
Abi burada daha olması lazım. Bak söylüyorum, dikkatli olun.
tamam, Tamam dikkatli.
Üç gördüm, bir vurdunuz.
Okey. Çalılara dikkat edin, birden çıkmasın.
O bir şey diyeceğim. O beni dinle.
Evet.
Aksi bir durumda direkt şey yap bak. Çok sakat yerde hareket ediyorsunuz.
Tamam tamam.
Çatışma duyuyorum.
Biz
Biz ateş ediyoruz.
Çalılara çalılara.
Ben O'yu koruyorum.
Tamam.
Sakin olun şimdi.
Şimdi sizden bir şey isteyeceğim.
Tamam.
Ee, arabanın etrafına toplanın, bir termalle düzgün görüş alayım.
Okey, arabanın etrafındayız.
Arabanın etrafındayız.
Arabanın etrafında.
Tamam görüyorum sizi. Orada bir, bir süre durun.
Lan ne kurcalıyorsun?
Okey, sıfır hareketi.
Tamam görüyorum sizi. bir, iki, üç, dört, beş kişisiniz. Altıncınız nerede? Arabanın içinde mi?
Arabanın üstünde.
Üstünde.
Hazırız, buradayız.
Tamam, termal görüşü bekliyor.
Tamam biz seni bekliyoruz.
Geldiği anda bakacağım. Varsa biri yaralı maralı ne varsa göreceğim. Sonra uzayalım.
Maymun şekli diyorsun. Aa, hadi bakayım. Amina.
Dur dur dur.
Midem kazınıyor ananı sikeyim.
Benim de aynı.
Abi sıfır termal ama çaprazınızdaki evde iki ısı aldım.
Evet.
Polis olabilir olmayabilir.
Ben de biri gelebilir mi? Ben Ben-
Çapraz hangi ev? Çapraz hangi ev?
Ee, ilk vurduğunuz bir ilk buradan buranın yukarısına az vurduğunuz bir polis arabası var ya, bahçesine girdiğiniz evde.
Evet.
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 Orada iki tane ısı var. O evin içine doğru.
arkandayım ha. Gelsin abi ben de geleyim.
Evet.
Yukarıda gördüm. Gördüm gördüm yukarıda.
Nerede nerede? Nerede? Yön ver.
Yelek değişiyor biri.
Beni, beni görmediler.
Haydar gel, üste doğru gel.
Çok yakınım ben.
High ground alırsak bir şansımız olabilir. High ground'a çıkıyorum.
Şu an ben çok yakınlarındayım. Beni görmediler.
Sık. Öldük. Öldük. Haydar yaşıyor musun?
Ben çok arada kaldım.
Yok abi vuramıyorum da. Bak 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 bak. Mermi de gitmiyor. Bak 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 gitmiyor mermi.
Sabah tek kişi, tek kişi. Tek kalmış orada. Yavru.
Var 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 burada. Batı batı batı.
Arkamda bir kişi geldi.
Tek değiller, tek değiller, tek değiller.
Düştü.
Düştü düştü.
Arkamda bir kişi geldi.
Tek değiller, tek değiller, tek değiller.
Düştü düştü.
Burada.
Aytekin arkandayım.
Düştü, o da düştü.
Çok kötüyüm.
Helal.
Yelekteyim ben, yelekteyim.
Tamam güzelsiniz. Sakin olun, sakin olun.
Beni koru, beni Baykuş'a bir koruma istiyorum.
Baykuş'a koruma tamam. Baykuş'a koruma atalım.
Yelekteyim. E yok, e, e koru beni.
Abi, Üst, üstüne hemen almayın. İyi olun ondan sonra alın.
Doğru doğru doğru.
Aynen bir sakin olun, bir sakin olun. Kendinizi bir toparlayın.
Gel toplan Eva gel.
Çok iyiyim, çok iyiyim.
Gel ayrı kalma sen.
A gel, A gel, A gel, A gel.
Abi bir şey diyeceğim. Alacaklarınızı alın çıkın hızlıca. Artık yeter.
Çıkıyor çıkıyor.
Ee, bayağı
Serdar yemek var mı?
Yemek yok. Hayır.
Isırık almam lazım.
Yok yemek yok, uzayalım.
Abi, yok
yemek yok, uzayalım, uzayalım, yemek yok. Araba çözüyorum ben. Uzayalım artık.
Hayır hayır gel arabanın oraya gel, arabanın oraya gel.
Tamam.
Abi, Sokakta araba dolu, sokak araba dolu, alıp çıkmaya çalışın.
Ayrı durmayın. Tamam. Çözüyorum bir tane ben araba şimdi.
Tamam. Eva gel benimle kal.
İsim vermeyelim.
Aa, kim sıkıyor? Ha.
Ben sıktım, araba alıyorum. Polis arabasının oradayım.
Lazım. Çok çok uzun sürdü hadi.
Çözdüm bir tane, gel bunu dört kişi.
Aldın mı Poyraz?
Aldıysanız çıkın. Ben de kendi başımın çaresine bakıyorum.
Okey.
Bir konum atarsınız bana, buluşuruz. Drone çektim bilginize.
Allah'ın belası remleme. Allah belanı versin remleme. Kanka patlayacağız burada bak, ben size söylüyorum.
Evet ben, ben iyiyim.
Ee, geliyoruz. S U V var ya bizim dört çarpı dört. Onun oraya geliyoruz. Bir tane araç çözün. Gidelim artık.
Bak Siyah arabaya gel, siyah arabaya gel.
Şunun...
Bir tane siz alın. dört kişi, iki kişi daha, iki kişi, iki daha, iki daha, iki daha.
Tamam, gel Bizim araca gel. Bizim aracımız var.
Ee,
Salon doksan dokuzu falan dedi bu.
Gidiyoruz biz.
Ee, Ogi yemek var mı Ogi?
Gidiyoruz mu? Beraber gidelim haydi. Kanka yemek işini çözeceğim.
Ya herkes bana ismimle sesleniyor ya.
Dostum bildim dostum.
Hadi hadi hadi. Şey yapar ne? Eksik var mı?
Terbiyesiz.
Takip et, takip et. Eksik var mı? Takip et. Aşağı doğru gel abi. Beraber olalım.
Gidiyoruz, aşağı doğru gidiyoruz.
Bizim imkanı yok ediyordu, son anda aldım.
Remlemeyin beni ha. Sakin.
Tamam.
Bir şey söyleyeceğim. Herkes isimleri söylüyor. Çatır çutur ya.
Bana kimse Serdar demedi Allah'tan. İyi misiniz lan? Arkada yoksunuz.
Geliyoruz geliyoruz. Ben bir yandan da tıkanıyorum.
Bir gece vakti. Ya.